Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Güzel bir video ile karşınızdayım. Diyelim ki bir doğa yürüyüşüne çıktınız ve ıssız bir ormanda yolunuzu kaybettiniz. Pusula olarak kullandığınız telefonun ise maalesef ki şarjı bitti. Artık size yol gösterecek bir pusulanız yok. Böyle bir durumda kendi pusulanızı nasıl yaparsınız? Bu videomda öyle bir durumda kalırsanız kendi pusulanızı nasıl yaparsınız onu gösteriyorum. İyi seyirler. İlk olarak bu şekilde bir kap alalım arkadaşlar. Bunu içerisine su koymak için kullanacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bu kabın içerisine su koyalım. Daha sonra bu şekilde bir kağıt parçası alalım. Doğada böyle bir kağıt bulamaz iseniz bir ağaç dalı ya da ağaç yaprağı da olabilir arkadaşlar. Ya da bunu daha sonra görelim. Bu kenarda dursun. Daha sonra bir de metal parçasına ihtiyacımız var. Bu şekilde bir ataç kullanabilirsiniz. Toplu iğne, küpe, herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Doğada elinize ne geçerse artık. Ve son olarak bir de mıknatısa ihtiyacımız var. Tabii ki ıssız bir ormanda mıknatısı bulamazsınız arkadaşlar. Bunun için telefon kılıfını kullanıyoruz. Telefon kılıfının içerisinde burada bir mıknatıs var arkadaşlar. Bu atacı alıyoruz. Buradaki mıknatısa sürtüyoruz. Bu arada kullanacağınız metal mıknatısı bu şekilde mıknatısa yapışıyor ise kullanabilirsiniz. Diğer türlü metalleri kullanamazsınız. Yani ferromanyetik bir metal olması gerekiyor arkadaşlar. İşte bunu mıknatısa sürttük. Daha sonra burada bu kağıdı suyun üzerine bırakıyoruz. Dikkatlice. Daha sonra bu atacı bunun üzerine bırakıyoruz. Ve bize dönüyor şimdilik. Evet, şu an duruyor. Ters yöne dönecek ve en son dengelenecek arkadaşlar. Son bu konumda dengelendi arkadaşlar. Şimdi telefonumdaki kendi yapmış olduğum pusula programını çalıştıralım ve karşılaştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bu bizim pusulanın gösterdiği yön, bu da atacın gösterdiği yön. Atacın uç tarafı kuzeyi gösteriyor. Burada da yeşil olan yer kuzeyi gösteriyor.
Bu şekilde kendi pusulamızı yapabiliyoruz. Arkadaşlar, başta da söylediğim gibi bu pusulayı ben kendim yapmıştım. Size biraz özelliklerini göstereyim. Şu üst tarafta gördüğünüz üzere pusulanın konumunu gösteriyor. Bu şekilde pusulayı düz tutmanızı sağlayabiliyoruz. Pusulanın eğimini gösteriyor daha doğrusu. Sonra şurada pusulayı değiştir var. Bunlara tıklayarak farklı özellikteki pusulara geçebiliyoruz. Arazi belgesi var. Buna şu an tıklamıyorum. Bu da bizim konumumuzu gösteriyor. Bulunduğumuz enlem ve boylamı gösteriyor arkadaşlar. Bu pusulanın da indirme linkini açıklamalar kısmına eklerim. Bu programı indirip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, gerçek bir pusula programı ile karşılaştırmasını da yaptık ve pusulamız sorunsuz çalışıyor gördüğünüz üzere. Başka bir videoda daha güzel içerikler ile karşınızda olmak dileğiyle. Bunun benzeri deneylerin gelmesini, devam etmesini istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Görüşürüz.